Değerli izleyicilerimiz, Kahramanmaraş'ın Ilıca beldesindeyiz. Ilıca beldesinin ilk ve tek olan Özger Oteli'ndeyiz. Özger Otel neden ilk ve tek? Çünkü tek termal tesisi bulunan bir otel. Şu anda otel müdürü Veli Aydoğan'la birlikteyiz. Veli Bey, şu anda turizm sezonu başladı. Bizimle neler paylaşmak istersiniz? Özger Otel'i anlatmak isterseniz.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum tesisimize, beldemize, güzel kasabamıza. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Her yıl olduğu gibi işte bu sezon başlamış bulunuyor şu anda. Tüm gayretimizle, çabamızla inşallah misafirlerimizi bekliyoruz.
Efendim, Ilıca beldesi, Ilıca kaplıcaları birçok hastalıklara şifa dağıtıyor. Buraya gerek turizm amaçlı gerekse hastalıklarına şifa amacıyla gelen birçok misafirleriniz var. Özger Otel içerisinde kaplıcaları var, havuzları var, jacuzzileri var.
Evet.
Burada gelen misafirleriniz eğleniyorlar, dinleniyorlar, sağlığına kavuşup gidiyorlar. Kaç odanız var Özger Otel bünyesinde?
Şu anda 51 dairemiz var. 51 daireyle hizmet veriyoruz. İnşallah ilerleyen dönemlerde tesisi daha da geliştirip 4 yıldızlı bir tesis yapma düşüncesindeyiz. Hamamıyla, saunasıyla, spor tesisleriyle, jacuzzi'siyle 4 yıldız kalitesinde 4 yıldızlı olarak bir hizmet vermeyi düşünüyoruz inşallah.
Şimdi burada benim dikkatimi çeken yüzme havuzunuz, açık havuz, otelin en üst katı.
Evet. En üst katı artı soğuk yüzme havuzu. Şimdi 5 kişilik ya da 4 kişilik bir aile geldiğinde bunun bir kısmı termal su istiyor sağlık açısından, bir kısmı da eğlence açısından serinlemek için yüzmek istiyor. Biz hem ona hem ona hizmet vermekteyiz. Bay bayan ayrı olmak üzere otelimiz tesisimizin üstünde çatı katta üstü açık, güneşlenmeye elverişli soğuk yüzme havuzlarımız mevcut.
Efendim bir de doğayla iç içe bir yersiniz. O açık yüzme havuzunda bir de çıktınız mı en üst katta tüm Ilıca kasabasını ve doğayla iç içe olan dağlarını, güzelliklerini de görebiliyorsunuz.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka, mutlaka. Yani bizim deniz kumumuz yok belki ama bizim de güzel havamız var, güneşimiz var. Doğa, ormanlarımız, temiz havamız var. Artı kuş bakışı, Ilıca'nın her tarafına hakim olabiliyorsunuz oradan.
Efendim peki kişi başı mıdır? Buraya gelen misafirlere nasıl hizmet veriyorsunuz? Apart olarak mı kiraya veriyorsunuz?
Şu an apart çalışıyoruz. Daire fiyatı olarak uyguluyoruz. Kişi başı sistem inşallah 4 yıldız olduğunda. Şu anda yemek vermediğimiz için yemekli olduğumuzda kişi başı sisteme döneceğiz inşallah.
Peki gelen misafirleriniz yemeğini kendisi mi getiriyor?
Yemeğini kendisi getiriyordan ziyade bizde mutfak kısmımız var zaten. Ocak, tüp mevcut içeride, buzdolabı mevcut. Kendi evi gibi. Gelirken bir iki bardak çanak getirdiğinde evinde kendi yemeğini yapabilir. Yemekle uğraşmak istemeyen misafirlerimiz de vardır. Onlar da lokantadan, kasaptan, fırından, tesisimiz bünyesinde kasabımız, fırınımız var. Orada yemek hazırlanır, odasına kadar servis yapılır. Rahatça yemeğini yiyebilir.
Peki tesis bünyesinde de market, büfe gibi ihtiyaçları karşılayacak.
Tabii ki acil ihtiyaçları karşılayacak soğuk içecekler, dondurmaydı, bisküviydi vesaire bir büfemiz, marketimiz var burada.
Peki bize biraz da odaların özelliğinden bahseder misiniz?
Odalar iki tip odamız var şu anda. Bir oda bir salon küçük aileler için. Bir de iki oda bir salon geniş aileler için. 4 yataklı ve 6 yataklı şeklinde.
Peki ailesiyle birlikte geldi. Bazı aile 7-8 kişi birlikte geliyor. Bunlarla bir zorluk yaşıyor musunuz?
Mutlaka mutlaka yaşıyoruz. Onları ikiye bölüyoruz, iki daire veriyoruz o zaman.
Evet.
Yani 8 kişilik bir aile ise iki tane küçük daire 4 artı 4 veriyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Özger Termal Otel'deyiz. Böyle çat kapı bir yeri çalmak istiyorum. Bakalım burada konaklayanlar mikrofonlarımıza neler söyleyecek. Efendim merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz Mehmet Bey. Teşekkürler, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Tanışıyor
Merhaba, merhaba. Tanıdığım adamsın ya, Gaziantep değil misin?
Evet.
Ben Antepliyim.
Antep'ten mi geldiniz?
Evet efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Çok güzel, çok güzel. Merhaba yenge hanım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Çok güzel, burada konaklıyorsunuz.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz otelden?
Vallahi memnunum iyi.
Kaç gündür buradasınız?
Ben daha 2 gün oldu geleli.
2 gün geldiniz.
He, 2 gün oldu.
Kaç gün kalacaksınız?
İşte bir hafta kalaktık.
Öyle mi diyorsunuz?
He, bir hafta kalaktık.
Peki, peki, peki. Size iyi tatiller. Evet, sizleri tanıyalım efendim.
Hasan Yaşamalı, Gaziantep'in İbrahimli köyündenim. Buraya her sene hemen hemen gelirdik. Çok memnunuk. Temizdir. Suyu boldur. Açtığı zaman musluğu.
Nerede mesela, bize bir gösterin bakayım.
Ha, hemen. Burada.
Evet, termal su var değil mi burada?
Evet, termal su var. Açtığımızda akıyor hemen böyle.
Hı hı. Sıcak su sürekli var.
Sıcak.
Değil mi?
Burada soğuk su da var.
Kaplıca suyu, kaplıca suyu.
Kaplıca suyu. Aynı aşağıda su gibi.
Hı hı.
Yukarıda tepede havuzu var. Aşağıda şeyi var.
Jacuzzi havuzu.
Evet, jacuzzi aşağıda var.
Hı hı.
Bir de çok temiz yani temizinden yememlik yani. Suyu da çok güzel, yen temiz.
Evet.
Esnafından, müdür beyinden falan hepsi memnunuk, bir sorunumuz yok.
Peki şu anda Burada mutfağı var. Yemeğinizi kendiniz getiriyorsunuz herhalde. Burası apart.
Yemeğimizi, evet, burası mutfaktır. Yemeğimizi kendimiz yapıyoruz veya dışarıdan da yaptık. Burada kendimiz yapıyoruz. Bayağı güzel oluyor yani. Hiç sıkıntımız yok yani.
Peki şöyle sizinle bir de balkona çıkalım. Ay ay ay, çok güzel, çok güzel manzarası var.
Zaten şeyler baktığın zaman evet, manzara, şeyler bakın. Şöyle bakın manzaraya. Yani gerçekten manzarasına diyecek yok. Hem şehir içi hem de dış dağlar şeyler, güzel şeyler, çok güzel bir manzarası var yani.
Değerli izleyicilerimiz, Kahramanmaraş'ın Ilıca kaplıcalarındaydık. Kaplıcalarda çok modern bir tesis var, Özger Otel. Orada konaklayan konuklarla kısa bir söyleşi yaptık. Bizleri izlemeye devam edin. Efendim, çok muhteşem bir oteliniz var.
Allah razı olsun.
Doğayla iç içe ve gelen misafirlerimiz eminim çok dinleniyorlar.
Mutlaka.
Türkiye'nin neresinden buraya misafirleriniz geliyor genel ağırlıklı olarak?
Ağırlıklı olarak genelde Gaziantep, Malatya, Adıyaman, Urfa, son dönemde Osmaniye, Kadirli, Hatay, öbür tarafa gidecek olursan Siirt, Bitlis, ta Mardin'e kadar, diğer taraftan Tekirdağ'a kadar misafirlerimiz geliyor.
Yabancı turist geliyor mu buraya?
Yabancı turist çok olmasa da yılda en az 5-10 tane gelir. İsviçre, İngiltere, Almanya olmak üzere başta yabancı misafirlerimiz mutlaka olur.
Efendim, güler yüzlü bir ekibiniz var. Sizler de öyle misafirperversiniz. Misafirleriniz geliyor, konaklıyor. Buradan dönerken neler paylaşıyorsunuz? Nasıl bir memnuniyetle dönüş yapıyorlar?
Şimdi gelip dönen misafirlerimiz çoğunlukla mutlaka irtibat telefonlarımızı, kartımızı alırlar. Artı bizden broşür alırlar ki memleketteki dost akrabaya dağıtacağız, yönlendireceğiz diyerek ayrılırlar. Mümkün olduğunca memnun etmeye çalışıyoruz.
Veli Bey, oteliniz termal tesis, aynı zamanda şifalı sular.
Evet.
Otelinizin her köşesinden şarıl şarıl akıyor. Efendim, kaplıca suları gerçekten şifa dağıtıyor mu?
Kaplıca suları gerçekten şifa dağıtıyor. Eğer şifalı olmasaydı zaten doktorlar buraya sevk yapmazlardı. Yılda birçok sayıda sevkli hastamız geliyor doktor sevkiyle.
Peki anılarınız var mı? Burada gelip iyileşen veya sürekli gelen, ben iyi oldum diyen.
Anılarımız mutlaka vardır. Yani saymakla bitmez. O kadar çok şey yaşadık, o kadar çok insan gördük ki. En basitinden işte bir amcamız diyor ki oğlum ben buraya gelmediğim yıl kışın romatizma ağrılarından duramıyorum. Ama buraya geldiğimde o kışı rahat geçiriyorum diyor.
En basit örneğimiz budur.
Peki ben biraz fiyatlara da değineceğim de. Şimdi bugün biz çekim yaparken bir grup geldi. Otele yerleşti. Gruplara özel indirimleriniz var mı?
Mutlaka, yani bunlar çok kalabalık geldiler. Otelin neredeyse tamamını kapattık diyebiliriz. Böyle kalabalık gelen gruplara %30'lara varan indirimlerimiz oluyor mutlaka.
Peki oda fiyatları ne kadar efendim? Şimdi geliyoruz, Özger Otel termal bir otel. Ilıca'nın tek termal tesisi, tek termal oteli. Fiyatlarımız nedir?
Özger Otel'de artı beldemizdeki diğer otellerde her yıl düzenli aralıklarla fiyat artışı olur. Yılda bir defa. Bunu bizler değil de Esnaf ve Sanatkarlar Odası belirler. Şu anda yeni sezon fiyatlarımız hala gelmedi. İnşallah önümüzdeki günlerde gelecek. Ama şu anki fiyatlarımız işte daha önce de bahsettiğimiz 1+1'ler, 4 kişinin kalabileceği yerler 100 lira, 110 lira. 2 oda bir salon, 6 kişilik bir ailenin kalabileceği yerde 130 lira gecelik. Daire fiyatı kişi başı değil, daire fiyatımız bu şekilde.
Peki son sorum size. Müşteri Özger Oteli neden tercih eder?
Şimdi efendim öyle güzel sordunuz ki kalite her zaman tercih sebebidir. Kalite her zaman tercih sebebidir. Bizler mümkün olduğunca kaliteli hizmet vermek istiyoruz. O yüzden de tercih sebebi oluyoruz. Yani nasıl anlatayım? Benim müşterim balkonda otururken çocukları inip bahçede oynayabiliyor. Bir oyun alanı sağlamışız. Hayvanat bahçesi yapmışız. İşte oyun salonu düzenlemişiz. Artı yatağından tut da ne bileyim yani dairesine kadar kalite. O yüzden tercih sebebiyiz. Diğer yerlerde insanlar geldiğinde aracını koyacak yer dahi bulamazken, kaldırımlara bırakırken bizim hem ön hem arka tarafta olmak üzere araç park yerlerimiz var. Adam balkonda oturuyor, aşağıda arabasını da görebiliyor. Yani park problemi de yaşamıyor. Bu da bir tercih sebebidir.
Veli Bey, teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Rica ederim efendim, ayaklarına sağlık. Ben teşekkür ederim. Zaman ayırıp bizlere uğradığınız için.
Değerli izleyicilerimiz, Kahramanmaraş'ın Ilıca beldesindeydik. Ilıca beldesinin tek termal tesisi olan Özger Otel'deydik. Otel müdürü Veli Aydoğan'la yapmış olduğumuz söyleşiyi ekranlarınıza getirdik.